Söz düşer yazdı kadar Hasan abimiz. Haklısın değil, haklısın kanka. Murat abi mesaj atmış ya. Lonca'da ne yazmışlar? Kim yazar? Sen yolumu Canlı yayına biri geldi bu. Canlı yayına gir de gör anasını satayım. Kanka işbirliği için diyorsun da biz de küçük bir kanalız, sen de küçük bir kanalsın. Hani Adam hala siklemiyor la. Canlı yayına gir bir bak diyor.
Neye bakacağım oğlum?
Akıl sik değil ki sokasın cidden ya. Bir şey yazmış işte. Merhabalar, işbirliği ve sponsorluk için mail adresinizi iletir misiniz veya tarafından iletişime geçer misiniz yazmış da.
Uğraşmayın. Boş ver ya.
Kim yazmış?
İşbirliği ve sponsor için iletişime geçin falan.
YouTube'da 46 abonesi var. Reis şüphelendi. Victoria Game. E-pin sitesiymiş lan bu.
Ne?
E-pin sitesiymiş. Kanka ben zaten elmas çekmiyorum ki. Hani yapmadığım bir şeyin sponsoru nasıl olacağım? Ha mouse da gitti. Amına koyayım serverında adam akıllı bir tane şey yok ya.
Sikerim ya. Öze de gelmiyorsa artık daha yayın mayın açmıyorum ya. Bakayım. Tadı yok eskisi gibi. O da gelmiyor zaten. Belki tekrarını izlerse yanlışlıkla. Yarın son kez yayın açar bırakırım. 56 geçiyor. 20 enerjimiz boşa gitmesin baskın atak. Yine rüzgar çıktı abi. Bir tane daha doğru düzgün bir şey attığını görmedik zaten ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Anlamadım diye sana yollar. Müziksiz de hiç olmuyor ya. Bu kim? Müzik açalım. Bak bu da güzel ha. Bunu çoğu insan bilmez. De yorgun argın olmazsa, zaman zaman ayırsa, sensizliğim.
Şöyle bensizliğe alışmak sana zor gelse, yani seni de bir görsem.
Abi öze gelmiyorsa yayının ne anlamı var? Herkes geldi bir sen gelmedin be. Amına koyayım Twitter.
Sebepsizim, sensizim, içimdeki çarpmıyor. Alışkanlık de, aşk de, doğar belki. Fazla gitmiyorum o, fazla geçmiyorum o. Hep de yorgun argın olmazsa, Allah bana zaman ayırsa, plastik olsa şöyle bensizliğe alışmak sana zor gelse, hep de yorgun argın olmazsa, az da bana zaman ayırsa, plastik olsa şöyle bensizliğe alışmak sana zor gelse, yani seni de bir görsem.
Bunalıyorum Sabri abi. Aa, biri geldi. Yanlışlıkla çete yazar diye çete alayım kenara. Böyle değildi. Bu ne amına koyayım?